Taş sulama videosu çekiyoruz. Ben terliğimi çıkarttım abi.
Tamam.
Ben terlikle kum olmasın, karışmasın.
Aa, ben de çıkartayım.
Tamam.
Sen çıkart ya.
Bu şu an yeni video hoş geldiniz.
Çıkart ya. Çıkart.
Şu an kuzenlerimin yazdığındayız.
Şuraya basabiliriz ama. Burada hiçbir şey olmaz.
Şurada yazdık.
Hem soğuk soğuk bura. Beyazıt burası soğuk. Bakayım şuraya da. Bak Beyazıt gel yanıma. Ama bitti içinde.
Ama bundan sonra biliyorsunuz değil mi? Ayaklarımızı yıkamaya gideceğiz.
Niye su alırız?
Su bitti ama.
Ne yapacağız?
Aa, teyzemi doldurmasını söyleyeceğim şimdi.
Ay.
Lan ayaklarım çok kirli.
Ya arkadaşlar bugün video. Birazcık eşya gönderemeyeceğim.
Neyse ben şimdi şurada haplayayım.
Kanalıma abone 100 milyona abone ulaşırsak videomuzu o hediyeleri vermeye yavaşça başlayacağım.
Oo!
Ne oldu Beyazıt?
Şunu doldursana.
Bak.
Çok güzel taş.
Mermer taşı Beyazıt. Mermer. Lan Beyazıt suyun içinde bir tane taş var. O ne?
Altında akıtıyor ama teyze.
Vay be. Çelik Beyazıt bilgisi.
Ama akıtıyor teyze.
Var be. Ben burada kahve edemem. Ben şunu tamam istiyorum.
Bana bak, duydunuz mu beni? Su zaten yok. Bak bu son. Başka bir su yok.
Tuncer'im hakkını.
Ya duydun mu?
Ama bizim orada yapıyor.
Ocak.
Ya işte biz orada yapıyoruz da burada yapılmıyormuş. <clears throat> Dikkat edin de.
Neyle götünü yıkıyor?
Şşş, tamam lan.
Özür dilerim, duyacaksın.
Oğlum ya ne yapıyorsun Tunç sen? Ne yapıyorsun oğlum?
Abi mermer taşı bulduk.
Tamam. Ha?
Gel video çekelim.
Video çekiyoruz. Video çekiyoruz.
Bunu video çekelim.
Ay, hiç konuşmayacağım bu videoda. Sadece Beyazıt'la kartına konuşacak arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bir tane böyle mermer taşı bulduk.
9. Biz şu an video ikinci dakikasındayız. <laughs> Yani video başladı çoktan.
Ya hayır. Ben suyu silkeleyim önce. Boşuna harcamayacağım.
Ben sizi uzaktan çekeceğim bu kumlu yerde.
Hoppa.
Çocuklar burası çok kumlu.
Oha, kırmızı sol mu?
Ben bundan yaptım.
Beyazıt. Beyazıt gelin, burası daha çok kumlu. Daha iyi oynarız. Hem orada şeyler kaşındırır. Taşlar. Bakın teyzem nasıl. Şimdi video saklambaç videosu istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kırmızı bir tane daha taş.
Beyazıt. Beyazıt.
Ne?
Beyazıt bir saat sonra saklambaç videosu çekeceğiz YouTube'a.
Oo bak bu böyle.
Tamam arkadaşlar, hala kardeşlerim oradan onu çağırıyorum.
Küçük taşları burada yıkayabiliriz değil mi?
Beyazıt, Tuna, hala sizi burada bekliyorum.
Video başladı mı?
Evet, çoktan başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün altın videoları çekiyoruz. Altın bulma.
Arkadaşlar ben onlar gelmeden şu taşları altına boyayayım. <gasps> Altın taş buldum.
Koşun, koşun, altın buldum.
Ama çok komik. Çocuğun halini görseydin sen.
Ne?
Şaka lan, biz buraya gelin.
Çocuğun halini böyle şey yapıyor.
Tuna'yı da çağır, tamam mı?
Çağıramaz beni. Ben yokum burada.
Ne? Elmas mı buldum? Tuna şurada elmas var.
Yo yalan.
Yemin ederim gerçekten bak.
Yok yalan.
Yemin ederim var. Şaka şaka.
Paylaşmadan oynayın hadi.
Tamam anne. Videoyu çekeceğiz da.
Nerede ya?
Ya Tuna burada gerçek elmas diyorum bak.
Bak al sana mısır patla. Al. Bak taş. Yıkayalım. Orada geçer o.
Beyazıt arkadaşlarına söyle.
O kummuş, taş değilmiş ki.
Beyazıt arkadaşlarına söyle.
Taş gitti.
Beyazıt.
Kum çünkü.
Beyazıt. Hani senin Mete vardı ya, Mete.
Al taş buldum.
Mete'leri söyle bizim kanalımıza abone olsunlar, tamam mı?
Ya söylemeyeceğim.
Ay! Isıran karınca.
Burada hiç yok. Biz buraya gelin.
Bak
Burada hiç ısıran karınca görmedim ben. Hayat şaşırtır hep zaten. Biz bak buraya çıkartma yapıştırırsın.
Madem kendilerini batırdılar, kova kürek vereyim de onları oynasınlar bari.
Wow, teyzem kralı kürek verecek.
Taş getirin bana.
Ya tamam ya.
Tamam. Yaptım.
Ya 2 saattir sizi buraya çağırıyorum. Biraz Tuna'yı çağıracaksın hani.
Çağırmak istemiyorum.
Neyse arkadaşlar, ben size azıcık size göstereyim ne yaptım.
Biraz daha su dök şuraya. Tamam.
Bu video çok boş olacak.
Alın bakayım bunu. Niye o tarafa geçiyorsunuz da orayı yapıyorsunuz? Yapmayın o tarafı.
Oha kürek eşyalarını getirmiş.
İstiyorsanız burada oynayacaksınız. Sadece buraya oynayın.
Beyazıt burada oynayın anneciğim.
Tamam ben.
Ben de sulama
Bizim taraf.
Abimle bu.
kabını getirdim.
Bizim burada oynayın, terliklerinizi alın.
Heh.
Terliklerimiz o tarafta kalsın, getiririm.
Ben götürüyorum.
Sulama kabı. Sertleştirmek için kumda kale yapalım, sertleştirmek.
Döndürmeyin, yakalayın terlikleri.
Hadi. Götümü çıkartayım mı? Tamam. Kürek alayım.
Ya terlikleri gönderin.
Şimdi hazine bulmaya çalışacağım ben.
Aa, benim küreğim yok ama.
Beyazıt, ay! Lan. Beyazıt kamerayı tutun.
Neden?
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videomuzu burada bitirdik. Yanlışlıkla şuraya attım. Alacağım hemen terliğini. Tut. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Nereye attı?
Bay bay. Tuncerimo. Bay bay.